Şimdi Türkiye'de bir e-ticaret işi kurmaya karar verdin diyelim. Aslında karşına çıkan ilk ve belki de en önemli karar ne biliyor musun?
Hangi araçla yola çıkacağım?
Kesinlikle. Önümüzdeki notlar da tam olarak bu sorunun kalbine iniyor ve pazarın iki devini, Ticimax ve Tsoft'u masaya yatırıyor.
Hı hı.
Bizim buradaki amacımız ne? Bu iki platform arasındaki e, temel farkları ortaya koymak ve senin için, senin iş modelin için en doğru yol arkadaşını bulmana yardımcı olmak.
Kesinlikle. Zaten kaynaklarına baktığımda gördüğüm en net şey bu. Bu bir hangisi daha iyi karşılaştırması değil aslında.
Değil, evet.
Bu benim için hangisi doğru sorusunun cevabını arayan bir analiz. Yani ikisi de aynı denizde yüzüyor ama kullandıkları gemiler tamamen farklı. Biri sürat teknesi, diğeri okyanusu aşacak bir yük gemisi.
İşte bu benzetme çok kritik. Çünkü sürat teknesiyle okyanusu geçmeye çalışmakta, yük gemisiyle küçük bir koyda manevra yapmaya çalışmak da anlamsız.
Aynen öyle.
Notlarındaki ilk ayrımda tam olarak bu hıza ve kontrole odaklanıyor. Yani kurulum ve kullanım kolaylığı. Bir tarafta hemen başla diyen bir yapı var.
Diğer tarafta önce temeli sağlam atalım diyen bir felsefe.
Bu yolun en başındaki en temel yol ayrımı. Hemen şimdi satışa ihtiyacım var diyen bir girişimciyle.
beş yıl sonra on milyon dolarlık ciro yapacak bir sistem kuruyorum diyen bir vizyonerin ihtiyaçları aynı olamaz.
Peki o zaman ilk soruyu net soralım. E-ticarete yeni giren, belki de teknik ekibi olmayan birisi için bu iki platform ne ifade ediyor? Notlarına göre Ticimax bu konuda çok iddialı.
İddialı, evet.
Ama bu kullanım kolaylığı tam olarak ne demek? Sadece birkaç tuşa basmak mı?
Şey, ondan çok daha fazlası. Ticimax'ın felsefesi, teknik karmaşıklığı senden tamamen soyutlamak. Şöyle düşün.
Hı hı.
Sana hazır, her detayı düşünülmüş bir dükkan veriyorlar. Tabelası asılmış, rafları dizilmiş, kasası hazır. Senin görevin sadece ürünleri raflara yerleştirmek.
Ve kapıyı müşteriye açmak.
Aynen. Arayüz sana şunu söylüyor. Kampanya mı yapacaksın? Al sana kampanya modülü. Pazar yerine mi çıkacaksın? İşte entegrasyon butonu. Haftalar sürebilecek teknik ayarları senin için birkaç tıklamaya indirgiyor.
Bu özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için büyük bir avantaj.
Kelimenin tam anlamıyla bir can simidi. Çünkü enerjini ve zamanını ürüne, pazarlamaya harcamak zorundasın.
Anladım. Yani zaman en değerli sermaye ise Ticimax bu sermayeyi korumayı vaat ediyor. Ama burada bir dakika durmak istiyorum.
Tabii.
Tsoft neden bu kadar hani karmaşık ve kurulumu daha uzun sürüyor? Yani bir girişimci parasını bir an önce kazanmak isterken neden biri bilerek daha yavaş olan yolu seçsin ki?
İşte bu tamamen bakış açısıyla ilgili. Tsoft'un yaklaşımı bambaşka. O sana hazır bir dükkan vermiyor.
Ne veriyor peki?
Sana bir arsa, en kaliteli inşaat malzemelerini ve bir mimar ekibi veriyor. Ve Dükkanını tam olarak nasıl istiyorsun diye soruyor. Duvarların rengi ne olacak? Depo kapısı nereye açılacak?
Yani sıfırdan bir inşaat süreci var.
Evet ve bu süreç elbette daha uzun sürüyor. Ama başlangıçtaki bu yavaşlık aslında gelecekteki esnekliğin ve kontrolün teminatı.
Anladım.
Kendine özgü iş akışları olan, yüz binlerce ürünü olan devasa operasyonlar için bu detaylı kontrol bir lüks değil, bir zorunluluk. O başlangıçtaki dezavantaj var ya, operasyon büyüdüğünde en büyük avantaj haline geliyor.
Evet. Yani biri hazır giyim, diğeri ise terzi dikimi. Hazır giyimle hemen sokağa çıkabilirsin.
Evet, eee, ama terzi dikimi tam üzerine oturur.
Bu ayrım bir sonraki konuya yani entegrasyonlara da yansıyor olmalı. Dükkanı kurduk ama bu dükkanın dış dünyayla konuşması lazım.
Kesinlikle ve bu belki de en kritik ayrım.
Depolarla, muhasebe programlarıyla,
Tsoft'un en güçlü olduğu alan tam da burası. Şirketin iç dünyasıyla yani sinir merkeziyle konuşabilmesi. E R P dediğimiz sistemlerle olan derin entegrasyonu.
kurumsal kaynak planlama.
Aynen. Kaynağında çok güzel bir örnek var. Diyelim ki otomobil parçaları satıyorsun ve üç farklı şehirde depon var.
Tamam.
Bir müşteri online olarak bir alternatör aldığında Tsoft altyapısı anında senin merkezi S A P sisteminle konuşuyor, o ürünün hangi depoda olduğunu buluyor, stoktan düşüyor, muhasebe kaydını oluşturuyor, faturayı kesiyor ve depoya sevkiyat emrini yolluyor.
Ve bütün bunlar otomatik oluyor.
Bir insanın tek bir tuşa bile basmasına gerek kalmadan saniyeler içinde işte derin entegrasyon bu demek.
Bu, bu gerçekten etkileyici. İnsan hatasını neredeyse sıfıra indiren bir otomasyon seviyesi bu. Yani işinin bel kemiği kurumsal bir yazılımsa rota Tsoft'u gösteriyor.
Kaçınılmaz bir şekilde.
Peki Ticimax bu alanda nerede? Tamamen oyun dışı mı kalıyor?
Oyun dışı değil, sadece farklı bir oyunu oynuyor. Ticimax'ın gücü şirketin iç dünyasıyla değil, dış dünyasıyla yani satış kanallarıyla konuşmasında.
Yani pazar yerleri.
Özellikle Türkiye pazarı, Trendyol, Hepsiburada, N on bir, Türkiye'deki tüm büyük pazar yerleriyle ve yerel kargo firmalarıyla sunduğu tak çalıştır entegrasyonlar konusunda çok iddialı.
Anladım.
İş modelin büyük ölçüde bu pazar yerlerinde satışa dayanıyorsa Ticimax sana inanılmaz bir hız kazandırır. Tek bir panelden tüm pazar yerlerindeki stoklarını, fiyatlarını anında güncelleyebilirsin.
O zaman burada şöyle bir paradoks var gibi, daha basit görünen platform olan Ticimax, seni aslında daha karmaşık bir iş modeline, yani çoklu kanal yönetimine itiyor.
Hı hı.
Daha karmaşık olan Tsoft ise aslında kendi sitendeki karmaşık operasyonu basitleştirmeyi amaçlıyor, doğru mu anlıyorum?
Mükemmel bir sentez. Tam olarak bu. Biri dışa dönük karmaşıklığı yönetmek, diğeri içe dönük karmaşıklığı otomatize etmek için tasarlanmış.
Yani kendine sorman gereken soru şu: benim savaş alanım neresi?
Aynen öyle. İçerideki operasyonel verimlilik mi yoksa dışarıdaki pazar yerlerinin hızı mı?
Peki diyelim ki bağlantıları hallettik, makine tıkır tıkır işliyor. Ama dükkanın kapısında müşteri yoksa en verimli sistemin bile bir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok.
Bu da bizi S E O ve dijital pazarlamaya getiriyor. Notlarında bu konuda da ilginç ayrımlar var. Ticimax adeta bir hızlı başlangıç kiti sunuyor gibi.
Evet, Ticimax'ın bu konudaki yaklaşımı yine hız ve pratiklik. Sana temel ayarları yapılmış, yarışa hazır bir otomobil veriyor.
Ne demek bu?
Kutudan çıktığı haliyle arama motorlarının sevdiği U R L yapıları, genellikle iyi optimize edilmiş sayfa hızları ve Google, Facebook gibi araçları kolayca bağlayabileceğin hazır modüllerle geliyor.
Yani teknik bilgiye çok ihtiyacın yok.
Aynen. Derin bir teknik bilgin yoksa veya ajansla çalışacak bütçen kısıtlıysa, bu hazır yapı Google'da daha hızlı görünür olmanı sağlıyor. Direksiyona geçip sürmen yeterli.
Bu yarış arabası analojisi güzel. Hızlı, çevik. Peki Tsoft bu durumda ağır bir yük kamyonu mu? Yavaş ama güçlü mü?
Yük kamyonu benzetmesi doğru ama yavaş olduğu için değil, özelleştirilebilirliği açısından. Tsoft'un S E O altyapısı da temel olarak çok güçlü. Ama sana hazır bir yarış arabası vermiyor.
Ne veriyor?
Sana bir şasi, güçlü bir motor ve bir mühendis ekibi veriyor. Ve soruyor, bu araçla hangi yarışa gireceksin? Pistin özellikleri ne?
Anladım. Tamamen projeye özel.
Dijital pazarlama ve S E O stratejisi tamamen terzi dikimi bir elbiseyle aynı mantıkta kurgulanıyor. Bu sana standartların dışında çok daha sofistike bir strateji geliştirme esnekliği tanır.
O zaman bu yarış arabası mı yük kamyonu mu sorusunu biraz daha zorlayalım. Yarış arabası zamanla daha fazla yük taşıyabilir mi? Yani Ticimax operasyon büyüdüğünde bu esnekliği sunabilir mi?
Harika bir soru. Evet, ikisi de bir miktar adapte olabilir. Ticimax üst paketlerinde ve ek modüllerle daha fazla özelleştirme imkanı sunarak yük kapasitesini arttırmaya çalışır.
Peki ya Tsoft? O yük kamyonu biraz hızlanabilir mi?
Kesinlikle. Tsoft da doğru ajans ve doğru ekiple yapılan optimizasyonlarla başlangıçtaki hantallığını atıp oldukça hızlanabilir. Ama genetik kodları değişmez.
Yani özleri aynı kalır.
Ticimax her zaman hız ve pratiklik, Tsoft ise her zaman derinlik ve kontrol odaklı olacaktır. Notlarında geçen ilginç bir detay var, seçim genellikle kurucunun karakterini yansıtıyor.
Nasıl yani?
Kurucu, ürün ve pazarlamaya aşık, teknolojinin sadece çalışmasını isteyen biri ise Ticimax'a yöneliyor. Ama kurucu sistemlere, operasyonlara, kusursuz bir makina inşa etmeye aşıksa Tsoft'u tercih ediyor.
Bu çok önemli bir nokta. Karar sadece teknik bir karşılaştırma değil, aynı zamanda bir iş felsefesi seçimi.
Ve karakter seçimi.
Ve tabii ki tüm bu felsefelerin bir de maddi karşılığı var. Gelelim herkesin eee, en çok merak ettiği konuya. Bütçe. Bütün bunların maliyetine.
Elbette en somut ayrım burada. Kaynakların bu konuda çok net. Ticimax genellikle öngörülebilir ve paket bazlı bir fiyatlandırma modeline sahip, bir menü gibi düşünebilirsin.
Yani sürpriz yok.
Sürpriz yok. İşletmenin büyüklüğüne göre farklı paketler var ve ne için ne kadar ödeyeceğini en başından biliyorsun. Bu, nakit akışını dikkatli yönetmek zorunda olan yeni işletmeler için büyük bir güvence.
Peki Tsoft tarafında menü yok mu? Orada fiyatlandırma nasıl işliyor? Proje bazlı olduğunu anlıyorum ama bu pratikte ne demek?
Tsoft'ta menü yerine bir keşif süreci var. Standart bir fiyat listesi sunmak yerine önce senin ihtiyaçlarını analiz ediyorlar.
Hı hı.
Gereken özelleştirmeler, o bahsettiğimiz derin entegrasyonlar, eğitim ihtiyaçların, bunlar belirleniyor ve sana özel bir teklif sunuluyor.
Bu da kaçınılmaz olarak daha yüksek bir başlangıç yatırımı demek.
Kesinlikle. Ama burada sadece lisans maliyetini düşünmemek lazım. Bu yatırımın içinde kurulum, eğitim, belki de özel geliştirme maliyetleri de var. Uzun vadede bu yatırım sana kazandıracağı operasyonel verimlilikle kendini amorti etme potansiyeli taşıyor.
Yani karar yine aynı yere geliyor. Kısa vadeli nakit akışı mı, uzun vadeli yatırımın geri dönüşü mü?
Tam olarak bu.
Kısıtlı bir bütçeyle, öngörülebilir maliyetlerle hızlı bir başlangıç için Ticimax. Büyük bir başlangıç yatırımı yapabilecek gücün varsa ve hedefin dev bir operasyon kurmaksa Tsoft daha stratejik bir yatırım olabilir.
Biri kısa mesafe koşucusu, diğeri maratoncu. Bütçe kararını da bu vizyona göre vermek gerekiyor.
Şöyle bir geri çekilip baktığımızda notlarındaki tüm bu detaylar aslında tek bir büyük resmi oluşturuyor. Hızlı kurulum, pazar yeri odaklılık ve öngörülebilir bütçelerle hemen yola çıkmak istiyorsan rota Ticimax'ı gösteriyor.
Evet.
Ama eğer önceliğin kurumsal sistemlerle kusursuz entegrasyon, karmaşık operasyonları yönetmek ve tamamen sana özel bir yapı inşa etmekse Tsoft daha sağlam bir temel sunuyor.
Evet, bu özet karar verirken kullanabileceğin mükemmel bir zihinsel kontrol listesi. Hangi senaryo senin hikayene daha çok benziyorsa o platform senin için daha doğru bir başlangıç noktasıdır.
Ama bu sadece bir başlangıç noktası.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Ve bu da bizi son düşünceye getiriyor. Bugün tüm bu kriterleri, tüm bu analizleri dinledin ve bir karar verdin. Peki seçtiğin bu platform, yani bu yol arkadaşın şirketinin beş yıl sonraki vizyonunu da taşıyabilecek mi?
Hmm.
Bugünün ihtiyacına odaklanarak gelecekteki büyümenin önünü tıkama riskin var mı? Ya da tam tersi, bugünden geleceğin devasa operasyonuna yatırım yapmak şu anki hızını ve çevikliğini kaybetmene neden olur mu?
Bu çok kritik bir soru.
Belki de asıl soru hangi platform daha iyi değil, benim inşa etmek istediğim geleceğe giden yolda hangi yol arkadaşı bana daha iyi eşlik eder olmalı?